Selam gençler, hoş gel. Bilekliğim yok zannettim ya. Selam gençler, hoş geldiniz. Bugün size saçımı nasıl yapıyorum videosu çekiyorum. Saçımı nasıl kıvırcık yaptığımı göstereceğim şimdi. Farklı farklı kıvırcıklar var. Şimdi birincisini saç makyaj videomda göstermiştim. Klipsli olan. İkincisi çoraba sardım. Üçüncüsü de bu perma gibi olan böyle bildiğiniz bonus kafa, şu şekilde kafamın olduğu. Şimdi onların hepsini teker teker nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Ama önce bir bıcı bıcı yapalım. Evet, şimdi çıktım banyodan. Az önce dönmüşüm. Saçma sapan bir şeyler yapmışım da yani. Geçiş işte. Dudaklarım kurumuş. Ona birazcık şey sürdüm. Nemlendirici. Nemlendirici de bu arada. Bilmiyorum, sorarsınız belki. Şimdi belli oluyordur belki, yeni çıktım duştan. Şimdi öncelikle saçıma krem süreceğim. Çünkü yumuşak olması lazım. Krem sürerken beni yüzüksüz göreceğiniz nadide anlardan bir tanesi. Krem, bunu sürüyorum saç kremi olarak. Bu Elidor'un belirgin bukleler kremi. Bunu sadece saçımı kıvırcık yapacağım zaman değil, hani her zaman duştan çıktığım zaman sürüyorum. Çünkü neden? Çünkü saçım bunu sürünce yumuşacık oluyor. Bir de saçım zaten normalde dalgalı. O yüzden düzgün ve güzel gözüksün diye bunu da sürüyorum. Şu kadar falan yeter. Zaten saracağım için şey olmayacak. Nasıl? Çok güzel. Tamam, şimdi saçımı tarayacağım. Taramda çok fazla saç var, rezalet. Bir dakika. Artık yok. Saçımı tarayacağım. Şu an yani tamamıyla şeyleri gitsin diye, dolaşıklıkları gitsin diye tarıyorum. Evet, şimdi teknik 1. Gereken malzemeler: Klips toka.
Klipsi tokayla yapacağımızda sadece şey yapıyorsunuz. Bunu diğer videomda da göstermiştim ama bu videoda da olsun. Saçınızı iki yana ayırıyorsunuz. Sonra böyle kıvırıyorsunuz. Ben bunu genelde sabah duşa girdiysem ve okula gitmem gerekiyorsa yapıyorum. Çünkü yani saçımı yapmaya vaktim olmuyor. Saçımı yapmaya değil de kurutmaya vaktim olmuyor. Açık bir şekilde gitmek istemiyorum. Normal klipsi topluyormuş gibi toplayınca da kötü duruyor. Yani kuruduğu zaman uçları böyle düz falan oluyor. Saçma sapan bir şey oluyor. Neyse, bunu kıvırıp arkada şu şekilde birleştiriyorsunuz. Çok bir ekstrası yok. Birincisi bu. İkinci teknik. İhtiyacınız olan şeyler çorap 4 tane. Bir de 4 tane toka. Şu an ben size göstereceğim için bir tanesini yapacağım. Şimdi ikinci teknikte saçınızı 4 kısma ayırıyorsunuz. Şu anda buradaki ayrımım çok saçma sapan bir yere gitmiş ama olsun. Buradan ayırıyorsunuz böyle. 4 parça olacak saçınız. Şimdi bu ön kısımda gösteriyorum size. Ben genelde geri kalanını topluyorum ki şey olmasın, karışmasın diğerleriyle diye. Hemen toplayayım. Topladım. Şimdi bunu ha bir de şey lazım. Bunlardan. Bunlardan olmasa da büyük klipsli toka lazım. Çünkü şimdi çorabınızın, bu arada pofidik çoraplarla daha güzel oluyor ama pofidik çoraplarımı almaya üşendim şu an. O yüzden bununla yapacağım. Şu parmak kısmı, yani açık olan kısmı değil de burası değil. Parmak kısmını şuraya monteliyorsunuz. Ya bu parçayı aldınız mesela, bir parça aldınız. Bunu buraya doladınız. Sonra bu parçaya biraz daha saç ekliyorum. Ve bunu da böyle doluyorum. Sonra biraz daha saç ekliyorum. Artık buralarda yani eklediğim saç daha da fazlalaşıyor. Çeviriyorum. Bir tur. Sonra biraz daha saç ekliyorum. Böyle. Sonra bir daha. Bir tur daha. Tepeden çıktı bakın. Sonra işte en sonuncu turda bütün saçımı şey yapıyorum. Sonra bunu böyle sonuna kadar Şey yapıyorum. Sarıyorum. Sonra normalde burada lastiklemeniz ya da tokalamanız lazım. Ama tokalamaya da bilirsiniz. Çünkü elinizi şimdi buradaki boşluktan sokacaksınız. Ve içeriden burayı tutacaksınız böyle ki açılmasın. Sonra bunu geçireceksiniz <laughs> kafanıza. Böyle bütün şey yaptığınız kısma geçireceksiniz. Bu çorabın başını da içine alacaksınız. Bu şekilde ve bu böyle kalacak. Bunu buraya isterseniz tokalayabilirsiniz bu arada. Çünkü uyurken açılıyor. Ya da benim gibi deli uyumuyorsanız açılmaya da bilir. Ama bunu buraya böyle tokalayabilirsiniz. Bunu işte saçınızın dört kısmına da yaptığınız zaman açtığınızda kıvırcık oluyor saçlarınız. Bir de perma gibi yaptığım var. Perma gibi yaptığımı da annem sarıyor. Bizim evde şey var, böyle çok ince bigudilerden var. Onlardan annem sarıyor. Şimdi anneme gideceğim ve diyeceğim ki anne saçımı sarar mısın? O da saçımı saracak. Eğer evde o tip bir bigudiniz yoksa, şimdi göstereceğim bigudileri. Eğer evde öyle bir bigudiniz yoksa pipete sarabilirsiniz. Pipete sarıp lastikle tutturabilirsiniz. Çünkü ben eskiden öyle yapıyordum. Sonra bigudileri aldık. Şimdi annemin yanına gidiyoruz. Anne saçımı örer misin? Saçımı sarar mısın?
Sararım tamam.
Al, teşekkür ederim.
Şimdi nasıl ayrıldığını göstereyim saçın önce. Şuradan şöyle bir tutam çekiyorsunuz. Böyle bir sıra. Kalan kısmını yukarıdan şeyle, klipsli tokayla tutturuyorsunuz. Ey annem önüne. Buradan da aldığınız tutamı ilk önce bir şey göstereyim. Bigudileri göstereyim. Bakın bunlar perma bigudisi diye geçiyor. Bayağı inceler. Aldığınız bir tutamı şöyle sarıyorsunuz ama saçın nemli olması gerekli. Onu unutmayın. Sardım, sardım, sardım. Yukarı doğru ucunu da kıvırıp yukarı doğru devamını getirdim. Lastiğimi geçiriyorum. Ve işlem tamam. Bu sırayı böylece devam ettirdikten sonra bir üst sıra, bir üst sıra, bir üst sıra devam ediyor. Şimdi bir de pipetle nasıl sarıldığını göstereceğim. Ama bu pipet biraz uzun. Bunun yarısını kullanabilirsiniz. Göstermek biraz zor olacak ama.
Evet, uyudum, uyandım, bigudilerimi açtım. Ama dün annem sararken birazcık fazla ıslatmış. Sabaha kadar kurumamış o. O yüzden şu anda tam kıvırcık değil, böyle ilk yaptığımdaki gibi değil. Bir önceki videoda açışımı izlediğiniz ilk yaptığımdı. Normalde düzgün kurumasına izin verirseniz öyle açılıyor. Ama şimdilik benim saçlarım bu şekilde gözüküyor. Hemen göstereyim. Topladım. Bence böyle de tatlı oldu. Bilmiyorum, kıvırcık şeyler, kaküller çok tatlı duruyor. Umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.